Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, on bir Kasım tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki fiyat değişikliklerini kalem kalem paylaşmaya devam arkadaşlar. Liste fiyatlarını paylaştık ve şimdi bayi gezilerimizle devam ediyoruz. Skoda bayisindeydik arkadaşlar. Skoda'daki son durumları sizin için paylaştık. Bakalım bayinin elinde olan araçlar ve yaptığı indirimleri sizin için derledik. Aşağı bayinin e, iletişim bilgilerini arkadaşlar videonun altına açıklama kısmına koyacağım. Arkadaşlar, Fabia modelleri bayinin elinde yok. Kamiq modeli bayinin elinde yok. Bunu baştan söyleyelim. Scala'da bir beş A C T D S G Premium arkadaşlar bir milyon sekiz yüz yirmi milyona bir milyon beş yüz altmış bin liraya iki yüz altmış bin liralık indirim ve Ö T V muaf da oluyor, listeden görüyorsunuz. Octavia modellerinden başlangıç elit paket var arkadaşlar. Burada otuz beş bin dört yüz liralık indirim var. Premium bir beş yüz elli beygirlik olan paketinde ise arkadaşlar burada da altmış beş bin liralık indirim mevcut bayide. Superb'e baktığımız zaman arkadaşlar Prestige bir beşte iki yüz elli beş bin liralık indirim var. iki, iki milyon sekiz yüz kırktan iki milyon beş yüz seksen beşe. L K Crystal'da da yine arkadaşlar iki yüz yetmiş beş bin liralık indirim var. Ee, gerçekten süper düşünen arkadaşlarımız için fiyat böyle. Ee, Kamiq'le Karoq'tan bahsetmiştik ve Octavia'dan da arkadaşlar sadece Sportline paketi ellerinde mevcut. O da üç üç yüz elliden üç milyon yüze iki yüz elli bin dört yüz T L'lik yine burada da bir indirim söz konusu arkadaşlar. Diğer indirim olmayan modeller bayinin elinde yok arkadaşlar. Bunu buradan iletelim. Diyerekten diğer marka modellerle devam edeceğiz. Kanalımıza ve Instagram hesabımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.